Ama boş ver de. Sinan'ı biz nereye bırakacaktık lan?
Sinan.
Lan Mami.
Lan kardeş emin ol.
Çevirme mi lan o?
Vallahi çevirme Sefa.
Oğlum harbi çevirme lan o.
Harbiden çevirme.
Oğlum benim ehliyetim yok lan.
Aynen.
Direksiyona senin geçmen lazım.
Aynen.
Durayım şurada çabuk.
Kardeş durursan aykırı hareket halindeyken direksiyona geçmem lazım.
Dur. Tamam atla üstüme.
Yavaş yavaş git de üstten geçeyim üstüne.
Atla. Atla üstüme.
Yavaş yavaş geç. Şöyle halledeyim mi?
Aman dur yavaş oğlum.
Hah.
Arabayı direksiyonda tut.
Dur. Dur tamam.
Emniyet kemerini çıkarmadım.
Gel. Emniyet kemer.
Sinan emniyet kemerini çıkar.
Sinan. Emniyet kemerini çıkar.
Alttan geçmem lazım.
Hah. Alttan geç geç geç.
Geçemiyorum. Durun.
Hah.
Ne diyeceğiz lan bu adama?
Yerler.
Sinan müziği kapat müziği.
Boş ver benim için bu
Kapat lan müzik nereden
Lan, lan
gece.
çıktı oğlum?
müzik ne?
Fantezi dünyamı daha hiçbir şey.
Radyoyu. Niye açıyorsun sen bunu Sinan? Lan ayağına dur.
Lan radyoyu
Korkma benden, sal
Tamam geldi geldi geldi
kapatsana o zaman.
kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
kapattı. Dur arabayı.
Aa! Aa! Vur bana. Vur. Vur. Vur vur vur. Gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Merhaba memur bey. Aslında biz açıklayabiliriz de. Nasıl?
Ne açıklıyorsun? Bak şuna bak.
Vur.
Sinan.
Vur. Vur vur vur.
Müziği nerede bakıyor? Müziği kapat da Sinan.
Gel bana.
Sabahtan beri kapanmıyor.
Kapanmıyor,
Müziği.
Korkma benden.
kapanmıyor.
Müziği. <laughs> He evet.
Kapanmıyor. Memur bey bir saniye.
At gitsin. At da gitsin at. Müzik yani bir anda çıktı memur bey. Radyo dinliyorduk biz. Yani kötü bir şey.
Biz masumuz. Biz açıklayabiliriz.
Sefa böyle masum mu olur kardeş?
Al bu. Benim
Hah, gel. Şimdi de yanlış oldu ama.
Benim ehliyetim yoktu abi.
Vallahi birden oldu memur bey. Yer değişecektik de siz sıkıntı yaparsınız diye şey oldu.
O yüzden dolayı yaptık ama hiç hoş olmadı.
Evet.
Sizden özür diliyoruz bu konu
Şimdi siz bu söylediklerinize inandınız mı? Ya da benim inandığımı zannettiniz mi?
Abi
Abi vallahi olanı anlattık yani neyse onu söyledik. Ne bir fazla ne bir eksik memur bey.
Peki bu şarkıya ne demeli?
yani abi.